Sizin devleti yöneten partinin temsilcilerini konuşturmuyorum demek gibi bir lüksünüz ve hakkınız yoktur.
Ben son derece açıklayıcı olarak size söyledim. Ben öyle demedim ama siz zaten bir dakika arkadaşlar, yani e, anlayamıyor, anlıyorum ama uslubunuzda hala bir düzelme görmüyorum. Ve şu anda bizi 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 izleyenler, hayır, uslubunuz buraya yakışmıyor Ali Bey, sizi uyarmıştım.
Siz benim uslubumla ilgili analiz yorum yapma hakkınız yok. Siz uslup...
Daha fazla bence bu konuşmaya devam etmeyelim. Bu konuşma, bu konuşma, bu konuşma, bu konuşma başından itibaren zaten kayıt altında olduğu için tekrar dinleyin, anlayacağınızdan eminim.
Peki, peki hukukla, hukukla gerekli mücadeleyi yaparız. Olur, sorun değil. Sorun değil. Olur.
Şimdi gündem maddelerine geçiyorum.
Siz iki de iki dönem AK Parti meclis üyesine söz vermediniz.
Şimdi, şimdi gündem daha ama yeterince e, her istediğinizde her seferinde söz aldınız. Bence şu anda, evet şu anda vermiyorum.
Ama şimdi vermediniz iki defadır. Böyle bir hakkınız yok.
Gündem maddelerine geçiyorum Ali Bey. Gündem maddelerine, gündem maddelerine ait evrak
Canınız nasıl istiyorsa. Başkanım, başkanım.